Babasına benzettiği, benzediği kesin.
Diyorlar ki inşallah evini yıkarken
Evet evlatlarım. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Sefa getirdiniz.
kıyafet.
Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisiniz. Biz şimdi şöyle çıktık. Yine klasik Belena'ya bir kitap alacağız.
Evet.
Ondan sonra da e, biraz alışveriş falan yapacağız. E, görümceme eczaneye gideceğiz. İki gündür görümcelerimden gidiyorum. Ne, ne çok seviyorsam görümcelerimi. <laughs> Ondan sonra bakalım sizinle şöyle neler yapacağız, nerelere gideceğiz. Arkada da kim var? Belenay Çalı. Burada diyeceksin evladım.
Burada.
Nehir Ayçalı.
Burada.
Aybüke Çalı. Anam Aybüke yolda düştü mü arabadan?
Halbuki evde.
<laughs> Bir Muhammed gelmedi bizimle.
Onun da işleri varmış, çok önemli.
O gelmek istemedi. Önce işlere gidelim Kemal. Ondan sonra o gelmek istemedi. Babaannesiyle ikisi evde kaldılar. Biz de üç, üç kız Cemiz'ine şöyle düştük yola. İşlerimizi halledelim dedik. Bugün Kemal yine evde. Evden çalışıyor. <laughs> Bilgisayar üzerinden. <laughs> Biz de onunla çıktık yola. Hadi bakalım. Bugün bize neler gösterecek.
Hadi bakalım.
İşlere geldik. Fırtınadan tezgah gitti. Şöyle indi tezgah. Şöyle işlere geldik.
Şu anda mozaikte yok. Yeni tarz çıkarttı. Mozaikte Türkçe genel denemesi yok.
Ya normal.
Türkçe denemesi diyorlar.
Türkçe mi?
Ha.
Türkçe sadece.
Hepsini tavsiye.
Sadece birinci deneme var mı?
Birinci dönem Türkçe. Şu şekilde var.
Tamam o zaman dönem tekrar alma, birini al. Elinde varsa Tonguç'tan aldığın o muydu? Tamam. Şunlara bak.
Yok, Türkçesi var.
Aldık iki tane. Ama Ankara'da acayip şey, böyle fırtına var. Yavrum okula yazıldı, okul yıkıldı. Belenay. Belenay bu sene mezun oldu. Hala okul bitmedi ya. Böyle bir şey var mı? Hiç okuyamadı çocuğum burada. Hep misafir öğrenci olarak başka okullarda okudu. İnşallah anneciğim sen okursun artık. Nehiray da aynı okulda ya.
Kavimler göçü gibi her gün okul değiştiriyoruz.
Vallahi kavimler göçü yaşadılar. Kitaplarını inceliyorlar. Şimdi eczaneye gidiyoruz. Yavaş Kemal, yol çok kalabalık. Şimdi eczaneye gidiyoruz. Ay. Ondan sonra da alışveriş yapacağız. Şöyle çıktık yola. Haydi bakalım. Bismillah. Biz eczaneye geldik.
O petin e, üç dört bina yukarısındayız.
Uzaktan uzaktan. Maskeli maskeli. <laughs> Oh, oh öpmüş gibi oldum.
Ay sizin maske de ne güzel oldu Aybüke'nin montundan.
Değil mi? Uyumlu olduk biz. Hoş geldiniz. Bir tanesi eksik. Nerede?
O bize takılmadı.
Şaka. Nerede?
Babaannesiyle evde oturuyor. <laughs>
Ya. Hayır.
He, gelmedi.
Hayırdır inşallah.
Eda'cığım.
Hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk.
Hoş geldin dayı.
Ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz?
İyiyiz, ne yapalım ya, öyle takılıyoruz. Bugün pek sevmedik. Biraz böyle üzerimize bir ağırlık çökmüş gibi bir gün yani bugün de.
He, Recep yok mu?
Yok, o da gezmeye gitti.
İyi.
Öyle yani işte anlayacağınız.
Haftanın ikinci günü diyeceksin. İlk günü derler ya, biz de ikinci günü diyoruz.
Evet, ikinci günü bugün böyle bir havada da bir ağırlık var. Yani öyle takılıyoruz öyle kendi kendimize işte.
Evet Eczacı Hanım, aşı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Aşı hakkında mı?
He.
Yorumlarımı burada yapmayayım. <laughs> Yani böyle kamuya açık alanlarda. Ya aşı olacağız tabii. Yani aşı olacağız da.
Tabii, tabii. Önce öyle konuşuruz, sonra çeviririz.
Ha, aynen öyle.
<laughs>
Yok, mutlaka aşı şart. Yani yüzde otuz bile korusa aşı şart. Ben size böyle ya. Niye böyle tepki gösterdin?
Bu da Eda'nın koruma. <laughs>
O şey bir tane köpek görmüştüm
Aa ben onu görmedim.
Ne oldu?
ileride.
Niye çıktı hani? Avlanmıyor diyor.
Zaten önünden geçtim, görmedim onu.
Yok vallahi bana avladı. Yok yok. Hoş geldiniz. Gelecektim.
Seni çekmeden video çekemiyorum yavrum. <laughs>
Ellere böyle.
Canım. Siz nasılsınız? Gel çiçeğim benim. Prensesim benim, gel. Kaç tane prensesim varmış benim ya? Kaç tane prensesim varmış?
Abla. Ben el kızıyım ya. <laughs> Buradan yeter.
Öyle. Hoş geldin kardeşim.
Merhaba, merhaba, kolay gelsin.
Geç kardeşim diyor.
Gelin gelin. Buraya gelin ya. İyi.
Şöyle ablam bize kahveler yaptı.
Alışverişe gidilmediği için bakalım bu da sizin nasibinizmiş. Hadi bakalım.
Bu bek uslu oturuyor bugün ya. İnşallah sonu hayır olur.
Hayır oğlum, ne var olmayacak. Afiyet olsun kahveleriniz.
Bak ne yapalım biliyor musun?
Maymuş alırım ben kucağıma, dur. Ben Maymuş. Ha? Ben seni özlüyorum. Sen beni özlemedin mi? Bak sen benim kucağıma uç gel.
Ay, ay bir
Kucağımda. Ama kahvem biraz soğusun.
sarıyı gördüğü zaman Yasemin şuradan çeksin ben. Aha köpüşü çek, çekiyor.
Bu da eczanenin bekçisi.
<laughs> Allah seni böyle.
Bu ablamgil hafta sonu iki gün olmayınca korkudan uyuyamıyormuş. Sabaha kadar <laughs> bekliyormuş.
Aynen öyle.
Diğer köpeklerden korkuyormuş da.
Ha o var ya. Bir zıplıyor ta şuraya çıkıyor var ya. O kalkmadı kalksa şuraya çıkıyor.
Maması falan burada.
Ha köpüş gel. Köpüş gel. Ha geldi geldi geldi. Ha dur geldi.
Heh.
Ha.
Bu biraz fazla nazlıymış, kibarmış. Onun için herkesten korkuyormuş.
Ha bak bunu şöyle tutacak.
<laughs>
Şöyle ha bak şöyle tutacak. Köpüş bu köpüş.
Bir köpeğin köpek hali var mı?
Ha.
Bak bak.
Gel Aybiş gel.
Aslında sokak köpeği ama çok şey bir köpek.
Gel Aybiş gel. Dur dur ısırma ısırma dur.
Çok masum bir köpek ya.
Gel, gel, gel korkma hiç korkma hiçbir şey yapmaz gel. Bu kaçar senden kaçar gel. <laughs>
Ellerimi yalıyor benim de. <laughs>
Köpüş bu.
Öpüyordur ablayla.
Ee,
Köpüş gel gel.
<laughs> Abla öpeyim bir elini.
özleyince ayaklı ayakkabılarımı
<laughs>
Köpüşü yakaladım köpüşü.
yalıyor özleyince Yasemin, o kadar.
Bu.
Köpüşü yakaladım köpüşü gel. Gel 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 gel. Gel.
Kaçtı, kaçtı.
Hani orada benim bir tane ağacım var, onu kıracak derdi o.
Suya suya daldı ya.
Nereye, nereye? Nereye gidiyorsun, nereye?
Nereye gidiyor? Nereye gidiyor? Nereye gidiyor? Kapının önüne geliyor Yasemin suya.
Ha.
Heh, Eda ben geldim.
Ha, hoş geldin.
Köpüşü yakala köpüşü. Köpüşü yakalayın köpüşü.
Artık kaçacak yer.
Köpüşü yakalayın.
Anam kaçalım şöyle.
Köpüşü yakalayın.
Her yerde köpeğin bunu ıslattı köpeği.
Enişte saç kurutma makinesi getir de kurut köpeği.
Ya o vurur, boş ver ya.
Kim o arkama saklanan? Annem.
Şunu nereye koyayım?
Çöp yok mu çöpe at annem? Biz arkadaşlar.
Görüşürüz hala. Görüşürüz enişte.
Böyle gel böyle gel gel böyle.
Burada pazar var. Pazara girdik. Buranın da yeşillikleri çok güzel.
Abla.
Benim çantamı alayım.
Efendim.
Hadi baba, hadi baba, hadi.
Ne kadar Kemal?
Burada şeyciler de var. Ne düşündün?
Nar alacağız mı?
Evet.
Öykü değilsene.
Palamut anneciğim o.
Anne, Aybüke'nin önünde koy.
Sarımsak.
Ver iki olsun.
Sarımsak aldım. Daha başka bir şey almadık.
Bulduk, hoş bulduk.
<laughs> Poşette belli. Aynen katılıyorum.
Abi tam iki kilo gelmiş olsun ha şunlarda.
Yok yok yok. Bir buçuk kilo.
Valla.
Vallahi.
Balık, patates, sarımsak aldık. Başka bir şey almadık. Şimdi çıkıyoruz pazardan. A yüz bir BİM gezmeden olmaz. Ne yapsın Kemal? Kemal duyamadım.
Ben diyorum anneni çiçeklerden uzak tut diyorum yani.
Ha tamam. Hadi bakalım bir de A yüz biri gezelim.
Annene zarar marar olur Allah muhafaza.
Tabii tabii. Hadi size birazcık daha A yüz birden e, ürün gösterelim. Gezmeye çıktık nasıl olsa bugün. Efendim.
Bir tane yiyecek alabilir miyim?
Alabilirsin tabii ki.
Ne?
Yuppi.
Evet Nehray, kamerayı kime teslim edeyim?
O kişi ben değilim.
Bak lavun şu bardağı da çok.
Geçen girdiğimiz A yüz bir.
Belenay.
Suluklar, çantalar, borcamlar, salata için herhalde bunlar şöyle.
Tencere. Annemin en sevdiği kısımlar buralar. Çünkü mutfak eşyaları. Saklama kabları. Bunlar geçen de vardı gibi hatırlıyorum. Şöyle.
Neredesin? Koy şunu.
Yine vardı set ama farklı bir markanın da. Şöyle.
Alıyorsan başka.
Sunny'nin de. Şu neymiş bakayım? Pick-up. Burada da askılar falan var. Meyve sıkıcı. Ve çiçekler. Annemin en sevdiği yer burası. Aloe veralar. Burada şunlar da bambu. Fiyatları yazmıyor ama. Çok güzel duruyorlar. Özellikle şuradaki bu. Biz annemgilin yanına gidelim şimdi. Şöyle renkli tabaklar var. Mavi çok güzel duruyor. Yani köşesinden aldım. Şu.
Enteresan şeyi var.
Fiyatları da bunlar. Bir de bunlar var. Bunlar da fırına e, yemek pişireceğimiz zaman koymak için.
Anne. Almak istemiyorum.
altmış beş lira mı?
otuz iki doksan beş.
Ay seninkini satalım.
Şunu da rengini çok beğendim. <laughs> Bu da güzel de bu daha canlı renkli duruyor.
Ne? Tabak.
Nehir da bir yandan oraya atlıyor hemen. Burada da bardaklar var.
Beliş ne buldum?
Tart mı? Kart, tart kalıbı.
Ha.
Annem uzun süredir arıyordu da. Anne göster bakalım buradan.
Ama hep bunlar düşmüş de eğiliyor ama.
Anne.
Şöyle.
Bundan bir şey yapıyorlar.
Mısır patlatıyorlar. Hep eğilmiş annem ya.
İşte o yüzden orada.
Öküzün içine koyalım mı patlar?
Yusuf yandan çek.
Şu bardaklar çok güzel gözüküyor.
Baba tam senlik.
Bir dakika geliyorum hemen oraya. Ve şu bardaklar. Şunları çok beğendim ben.
Ya.
Şekilleri falan.
Neyse bu moda bu arada.
Yok.
Şunlar da daha renkli halleri.
Çok yemek. Bak bu yemek size bol bol koyacağım.
Şu bardaklar yine de benim favorim olacaklar. Şunlar bir de şunlar ikisi set. Bardaklar da çok güzel.
Bu ne bu şarj?
Şöyle tart kalıbı.
Ama çok basit böyle, çok incecik eğrilir.
Ya bunun olur mu? Yani normal saydan yapsan daha iyi olur.
Ya durun fiyatını da göstereyim. Fiyatı.
yirmi iki beş yüz ama beğenmedim.
Şu tabaklar. Saklama kabları. Şunu çok beğendim. Bunun üstündeki şekli de çok beğendim. Yumurta koymak için.
Bizim ev yumurtacı başı babam biliyorsunuz.
Evet. Burada böyle geçenden birkaç farklı yeni şey gelmiş sadece.
Burada daha çok ürün oluyor aslında. Şeyde çok.
Buraya daha çok şey oluyor.
Ha, aynen.
Bak geçen gördüğümüz tepsiler.
Efendim.
Bak yetmiş yetmiş bir lira kırk kuruş.
Biri abinin biri senin olsun.
Alabilirsin. Ne?
Biri abinin biri senin olsun.
Tamam.
Şu şekilde tabaklar.
Aa, benim kırılan kaşıktan var mı ya?
Yanımda şekerler var.
O çok güzeldi.
Aa, Elsa suluğu gördüm.
Kemal.
Bir de kısaca hemen burayı göstermek istedim. Burada da işte e, böyle nasıl denir? Çarşaftır, battaniyedir, yastık kılıfıdır. O tür şeyler var. Ya da kıyafet falan. Nevresim takımları. Böyle.
Biz eve geldik. Balık yapıyoruz arkadaşlar. Böyle iki tavaya koyuyorum ki çabuk olsun diye. Bugünkü akşam menümüzde de balık var. O pazardan almıştık, göstermiştim. Kemal'le hemen hızlıca iki elden şey yaptık. Ayıkladık. Biz kılçıklarını da alıyoruz. Çünkü bizim çocuklar ekmek arası yapıp iyi veriyorlar. Yani kılçıkla uğraşmıyorlar, daha küçükler. Herhalde biraz aynen size kılçıklı yapacağım.
Büyüyünce bize kılçıksız mı açacaksın?
Kendi kılçığınızı kendiniz ayıklayacaksınız evlatlarım. Şimdi daha küçüksünüz. Aslında ablamla sen ayıklarsın da Muhammed'le Aybüke ayıklayamaz.
Tamam, hemen. Kemal de soğan salatası yapıyor.
Ve balıklarımız var.
Burada da balıklarımız var. Bir posta kızarttım. İki tabağa koydum. Ee, son postalar da ocakta. Salataları Kemal yaptı. Şöyle balıklarımız. Şöyle şehriye çorbamız.
Bizim balıklar görmesin.
Şöyle soframız. Hadi bize afiyet olsun. Tamam, hemen getiriyorum bey.
Ben oynuyorum.
Buradan da ben oynuyorum ama. Telefondan zaten biraz zor oluyor.
Ya kendininkini aldın mı?
Ya senin yanında olmalıydı.
Dur birimizinki büyüdü.
İndirdin mi?
Ha, Leo büyüdü.
Üf, değişmiyor ya.
Bu da akşamın sonu arkadaşlar.
Leo büyüdü.
Siz biriniz telefondan biriniz bilgisayardan aynı oyunu mu
Evet.
Evet.
oynuyorsunuz? Oynayabiliyorsunuz.
Evet.
Hatta Muhammed'in evcil hayvanı şu an bende.
Hmm.
Verdim ben ona.
Ha, iyi hadi bakalım.
Çok iyi bakıcılık yapamıyor şu an.
Hayır.
Bir de Belena'ya bakalım da kapanış yapalım bari. Evet, sizden alalım son cümlelerinizi.
Ya değişmiyor mu abi?
Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, zili açmayı, yorum yazmayı unutmayın. İyi akşamlar.
Evet, unutmayın. İyi akşamlar. Kendinize dikkat edin. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı e, unutmayın.
Like. Zili de açın.
Bay bay. İyi akşamlar. Zili çalmayı da unutmayın. <laughs> Zil çalınır mı ki?
Bilmiyorum ki çalınır mı ki?
Bilmem.
Aa, takıldım burada.
Üf, ben de burada takıldım.
Sen bir şey demeyeceksin mi şekerim?
Neredesin?
Tamam.
Evimdeyim.
Ha,
Burada da öteki evladım ders çalışıyor. Evet evladım. Kazağını topla bari.
Tamam.
Tamam. Sen bir şey demek istiyor musun?
Çok iyi.
Çalışan çocuk kitapları böyle, böyle, evin her yeri böyle. Evet, bir kapanış da senden alalım.
Evet. Ee, videoyu beğenmeyi unutmayın beğendiyseniz. Ee, sonuna kadar izlediyseniz teşekkürler. Abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Ee, iyi akşamlar.
<laughs> Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.
<laughs> Görüşürüz.